Merhaba sevgili seyirciler. Bir hayvancılığa sektörel bakış programıyla da karşınızdayız. Bugün sizlere Bursa'nın Yenişehir ilçesine bağlı Marmaracık Mahallesi'nden yayın yapıyoruz. Bu e, mahallemizde e, damızlık koyun e, yetiştiren e, bir çiftlikteyiz, yerel bir çiftlikteyiz. Bu çiftliğin özelliği e, Romanov koyununu e, yetiştirmesi, damızlık olaraktan yetiştirmesi. Şu anda Romanov koyununun damızlık bölümünde, yani anaç bölümündeyiz. E, şu anda yanımızda e, Ramazan Bey ile beraberiz, işletmenin sahibiyle. Kendisiyle e, Romanov koyunu hakkında güzel bir söyleşi yapacağız. Merhaba Ramazan Bey.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz Allah'a çok şükür. Kapılarınızı açtınız, teşekkür ederiz. Bizi çağırdınız, e, çiftliğimizi gördük, hayvanlarımızı tanıyacağız.
Evet.
Ee, biraz kendinizden bahseder misiniz? Bu çiftliğin tarihçesinden biraz sizden bilgi alalım.
Vallahi çiftliği biz bunları Ukrayna'dan getirdik. Damızlık hayvan olarak. Bunların özellikleri yani çok doğum yapmaları.
Hı hı.
Bu şartlar yani bunun için yani üretim için.
Evet.
He.
Ee, Romanov koyunu bir batında tahmin, yani bildiğimde üç ile beş arasında bir yavru e, potansiyeli var.
Evet, aynı üç beşe kadar alıyoruz yani devam, aynı şekilde alıyoruz yani da, ya, ya yaşadık aynı şekilde.
Hı hı. Çiftliğimizde yaşadık değil mi? beş tane yavru. Hı hı. Peki e, Romanov'u sadece damızlık olaraktan, yani üç beş yavrudan dolayı mı tercih ediyoruz, yoksa et özellikleri de var mı? Süt yapımı bakımından.
Et özellikleri var. Etleri güzel yani et için değil bunlar. Sırf damızlık üzerine.
Hı hı.
Üretim için yani.
Üretim için yapıyorsunuz.
Evet.
Tamamdır. Ee, bir sene içerisinde kaç tane yavru elde ediyoruz?
Vallahi şimdi senede bunları demeyelim de on dört on beş ayda çift ürün. Yani iki sefer doğum yaparlar yani.
Çizme iki batında.
He.
Toplamda yani maksimum verim alımında on tane yavru yapabiliyor on dört ayda, on beş ayda.
Ya şimdi hepsi özellik hepsi ama on tane olmasa sekiz olur mesela ki. Kimisi beş yapar, kimisi üç yapar, kimisi dört yapar.
Hı hı. Evet.
Yani sekiz.
Şu anda e, anaçların yanındayız, e, annelerin yanındayız. Bunların bakımlarıyla alakalı sizden bilgi alalım.
Bakımlarına çok zor bir bakımı yok yani. O kadar fazla bir şey de yok bakımı.
Hı hı.
Yani yonca türü, arpa, Yani günün sezonu, yeni doğum yaptık süt türü, süt yemi gibi şeyleri veriyoruz. Küspe veriyoruz yani şey olsun diye.
Evet. Hı hı. Peki merayla e, bağlantısı nasıl hayvanların?
Süt yemi.
Meraya geliyor mu?
Vallahi bunların merayla bağlantısı yok.
Bir sıkıntı.
Şöyle yani salsız olur.
Hı hı.
Salsız olur da bunları her sezonda meraya salma şansı yok. Çünkü üretimci fazla yavru yaptığı için ayır etmiş olsa bu sütü toparlayamaz.
Evet.
O yavruyu da bakamaz.
Hı hı.
Yani geçiyor bir gezinti olarak getir gezdirirsin o.
Hava aldırmak için bir dolaştırıyor sadece.
Aynen de o şekilde yani. Yani dağda bayırda ben bunlara bakarım da bu ürünü alırım diye o kadar bir şey değil yani.
Hı hı.
Olur da sağlıklı olmaz yani.
Peki bu hayvanın e, kökeni neresi? Nereden geliyor bu hayvanlar?
Bu hayvanlar Rusya, Ukrayna'dan.
Rusya'dan geliyor.
Evet, oradan ithal edildiler.
Oradan geldiler.
Evet.
Peki e, bizim ortamımıza, bizim iklim şartlarımıza ayak uydurmaları ne şekilde?
Uyudurma çok iyi. Biz yani baştan hep sıkıntılıydık ama şimdi orada eksilerin üzerine burası o sıcaklara dayanıyor yani.
E, bir sorun yaşamadılar değil mi?
İki sene gibi oldu bizim elimizde bunlar.
Hı hı.
Dayanıyor yani. Güzel.
E, genel olarak soğuğu seviyorlar ama.
Soğuğu.
Hı hı.
Yok, sıcaktan bir sıkıntıları yok.
Sıcakta da sıkıntı yok.
Hiç sıkıntıları yok yani, rahat yani.
Hı hı. Peki anaçlarla ilgili söylemek istediğiniz başka bilgi var mı bizim istediğimiz?
Vallahi anaçlarla başka ilgili bir şey söyleyeceğimiz niye olabilir? Yani rahatlıkla doğurduğu yavruyu bakabiliyor. Hayvan kendi sevgisini kendi ediyor.
Hı hı.
Başka öyle bir sıkıntıları.
Peki üç beş yavruda e, emzirmede sıkıntı yaşanıyor mu? Siz dışarıdan takviye yapıyor musunuz?
Şimdi bunları emzirme ortamında bize yani dört tane falan biz bunları yavru büyüttük. Bir koyun dört tane büyüttü.
Hı hı.
Onları ayrı bir kafeslere kapıyoruz. Bu arada anayla yavru hiç salmıyoruz. Acıkan emiyor, acıkan emiyor o şekilde. Düzenli bakım yapıyoruz tabii.
Düzenli bakım yapılıyor.
Evet, o şekilde yani.
Yani dışarıdan siz yavrulara herhangi bir müdahale yapmıyorsunuz.
Hiç müdahale etmedik.
Ha, kendisi yetiştirebiliyor yavrusunu.
Ha, şu anda ev olmayanın çok şey olursa et, sen de önemli yani yapmadık biz yani.
Hı hı.
Yeterli geliyor.
Peki şu anda bu e, sürümüzün arasında koçlar da var. Şu anda koç katımındalar. E, ne, ne kadar süre beraber kalacaklar?
Evet, şu an bir ay kırk gün falan.
Bir ay kırk gün kaldıktan sonra ondan sonra hayvanlarımız ayırıyorsunuz koçları.
Evet. Ayırıyoruz yeniden, evet. Evet.
Peki e, kan e, uyumunda, kan akışı olayında koçlarımızı değiştirme olayında nasıl yapıyorsunuz? Şu anda hayvanlarımız yeni.
Değiş Evet.
E, yeni geldikleri için bir kan uyuşmazlığı olmaz ama
Şu anda yok, evet. İlerisi için yeniden ithal etmenin hesabını yapıyoruz yani.
koç ithalatı yapıp taze kan olaraktan buraya getireceksiniz.
Yeniden ithal edeceğiz, buraya edeceğiz. Evet. Tabii.
Anladım.
O şekilde. Ya çoban sıkıntısı da şimdi çoban bulma sorunu büyük yani. Herkes bu işleri yapmıyor.
Hı hı.
O şekilde çoban sıkıntısı olmadığı için de içeride bakıyoruz canım biz bunlara.
Normalde çobanımız olsa hayvanları meraya salabiliriz.
E, merayı salabilirsin tabii tabii, düzenli bir şey salınır.
Merayla gider ama. Hı. Ama şu anda birçok yeri zaten sıkıntısı, çoban sıkıntısı, çalıştırma yani istihdam sıkıntısı yaşıyor birçok işletme.
Evet, her yerde.
Sizde de aynı problem yaşanıyor demek.
Aynen de aynen de öyle, aynen doğru söyledin, aynı sıkıntı.
Evet sevgili seyirciler, şimdi kuzu ağılındayız. İkinci bölüme geçtik. Ee, şu anda kuzularımızın arasındayız. Ramazan Bey, e, şu anda e, damızlıkları öğrendik. Şu anda kuzuların yanına geldik. Kuzular hakkında sizden biraz bilgi alalım.
Vallahi kuzular bu kuzular üç buçuk dört aylık gibi. Anneden doğduktan sonra üç buçuk dört ay içerisinde bu hale geliyorlar.
Hı hı. Ya peki e, Romanov koyunları ilk doğduğu zaman e, ne renk oluyorlar? Yani bildiğim kadarıyla simsiyah.
Yavruları siyah olur.
Siyah olur. Ondan sonra ikinci tüyler çıkmaya başlayınca yani zaman geçtikçe grileşmeye anne, anneler gibi o halini alıyor.
Ondan sonra zaman zaman tabii zaman zaman grileşiyor yani böyle şey diyor. Evet. Annelerin o halini alıyor yani.
Peki e, şimdi bir batında dört beş yavrudan bahsediyoruz. Peki dört beş yavru doğduktan sonra siz ilk doğumda müdahale ediyor musunuz?
Evet. İlk doğumda müdahale ettiğimiz yani doğumları çok rahat, çok güzel. Yalnız çok yavru olduğu anda yavruları bir araya toplayıp özel kafeslere kapıyoruz.
Hı hı.
Kafeslerde birkaç zaman orada şey diyoruz yani yavrular annesini benimseyince.
Evet.
O şekilde yardımcı oluyoruz yani.
Sadece yardımcı o noktada oluyorsunuz.
Evet. Öbür türlü yani çok şey yani gaddar bir şey bir hayvanlar, canlı bir hayvanlar. Ufacık olsa cin gibi hemen kalkıp annesini hemen biliyor yani.
Hı hı.
Bizim buranın hayvanına bakıyoruz daha cesaretli ya.
Ona göre daha cesaretli.
Aynen de öyle.
Hı hı. Peki e, ne kadar süre e, annesinin yanında kalıyor? Ne zaman sütten ayırıyorsunuz?
Vallahi biz bunları iki buçuk ay gibi, üç ay gibi olanı normalde ayırıyoruz.
Normalde ayrılıyor, ayrı bölüme alınıyor.
Evet, ondan sonra üç buçuk dört aylık olduktan sonra bunlar kendinden başlıyorlar yeniden eşleşmeye, yavrular koçlanmaya yani.
Şimdi yavruların e, ergenliğe gelme süresini soruyorum. Ne kadar sürede?
Şu anda gelirler.
Şu anda geliyor.
Üç buçuk dört aydan sonra koçlanıyorlar.
dört
Yani biz ama hiç salmadık yani koçlarını.
daha salmadınız şu anda.
Salmadık. Erkeği ayırdık işlerinden koçlanıyoruz zaten.
Şu anda arkamızdakiler dişi mi?
Başlamışlar. Bu, bunlar dişi takım evet.
Bir de erkeklerimiz var yan tarafta.
Öbür zaten erkeklerimiz var. Bölüm bölüm tabii ki.
Aha, hepsini ayırdınız.
Hepsine ana ayrı.
Damızlıklar orada, kuzular burada, dişiler, erkekler de orada. Peki erkekleri ne olarak kullanacaksınız, ne yapacaksınız?
Evet. Valla erkekler damızlık olarak satacağız.
Hı hı.
İyi olanları, daha şey olanları ona göre bilmiyorum herhalde bir şeyler yapacağız.
Evet.
Yani damızlık ürü ortam olarak yani bunda damızlık için biz üretiyoruz zaten.
Aha.
O şartlarda.
Peki e, şimdi bu kuzuları e, damızlık olarak verdiğinizde, yani şu anda dört aylıklar çiftleşmeye hazırlar. Ağrı'ya yolladık bunları veyahut da başka bir yere yolladık.
Evet.
E, herhangi bir şey ekstradan yapmamıza gerek var mı? Yoksa alıp götürdüğümüzde orada bakmaya devam edebilir miyiz? Yani bu hayvanların direnci açısından soruyorum.
Direnci açısından zaten biz buna buradan gönderdik aşılarını yaptırıyoruz ilçe tarımlardan.
Hı hı.
Sevklerini alıyoruz. Yani orada da çok bir sıkıntı yaşamıyorlar yani. Gönderdik biz.
Gittiği yere hemen adapte oluyor zaten.
Aynen de adapte oluyor yani. Gönder bunu hiçbir sıkıntı yaşamadık yani. Aşıda bir hayvan var üretim için.
Hı hı.
Yani bugün üç tane, dört tane, beş tane yavru yapıyor. Ne yapıyor? Devamlı üretmek için şey.
Sürekli üretim çiftliği devam ediyor zaten o.
Evet. Fabrika gibi yani affedersin.
Fabrika gibi devam, seri üretimde.
Aynen de doğru söylüyorsun.
Peki bunları e, diğer ırklarla melezleme yapsak, yani et verimi yüksek ırklarla bir melezleme yapsak nasıl olur sizce?
Onu düşünüyoruz. O işi düşünüyoruz yani.
Hı hı.
Hatta bu sene bunlardan birkaç koyunu saldık, tam randıman şey görükmedi de yani düşünüyoruz yani ona.
Ha, öyle bir seleksiyonda yapacaksınız yani çalışma.
Yani yapmayı düşünüyoruz. Yani şimdi bizim buranın hayvanını iri koç çalıp damızlık olan mernozlardan ilerisi için yani o işi olabilirim yani iyi mi olur kötü. Hepsi değil ya.
Hı hı.
Öyle bir iki tane bir düşüncemiz vardı ama yapmadık yani yapmayı düşünüyoruz yani.
Evet. Umarız e, bizim bölgenin hayvanları için de güzel olur. Yani doğum oranı yüksek hayvanlarımızı elde ederiz inşallah böyle melezlemelerle.
Evet aynen.
Hem dayanıklılığı artır, hastalıklara direnci yükselen e, ırklar elde ederiz.
Aynen.
Bu çalışmalar inşallah hani sadece sizler açısından değil, devletimizin açısından da e, yapılabilir duruma gelir inşallah.
İyi bir şey oluyor. Doğru söylüyor. Ya bunların anlayıcı yani bizim buranın hayvanı hayatta öyle üç buçuk dört ayda bizim buranın ufak yavru koçlanmaz. En az yedi sekiz aylık. Bunlar tam bizim hayvana bir katla fark atıyor.
Hı hı.
Bu dört aylık koçlan, bizimki sekiz aylık olmadan koçlanmaz zaten.
Evet, bir farkı var zaten o noktada.
Koca gelmez. Ha, çok yani şu arada fark çok.
Hı hı.
Şimdi normalde üretim için her şeyde fark çok. İsteyen de çok. Herkes istiyor. Konya, Kars, bilmem her yerden gelip alabiliyorlar bunu yani.
İsteyip gelip alabiliyorlar.
Demek tabii tabii.
Hı hı.
Demek ki millet randıman alabiliyor ki onun için geliyor yani alamazsa gelmez.
Yani şimdi şöyle baktığımızda dört beş yavrunun verildiği bir batında doğan yavruyu gördüğümüzde ben de isterim bu hayvanı beslemek.
Evet değil mi? Aynen de öyle.
Ve bakımı da kolay hayvanlar. Yani böyle nazlı şey hayvanlar değil.
Bakım kolay, o zor bir bakımı yok yani, yok yok.
Hı hı.
Yani düzenli saatini suyutunu çekeceksin, düzenli neyse onu şey ilacı şey her şey zaten şimdi şöyle. O şekilde yani öyle bir zor bakımı da yok yani.
Evet. Aynen. Tamam, çok teşekkür ederiz Ramazan Bey verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Sağ ol bize sizin.
Kapılarınızı açtınız bize, Romanov koyununun e, bilgilerini verdiniz. Teşekkür ederiz. Efendim bir programımızın daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Romanov koyununu dile, dilimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.